500 euro alıyorsunuz.
Almanya'da
Evet.
He.
Tamam.
Tabii ki orayla ilgili çok çok iyi bir paradır o. Çok iyi bir paradır.
Size göre biz Türk...
Dün akşam bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hayır bakın. Bir saniye tamam konuşun.
Dün akşam biri 100 euro ile bütün şeyimi, ihtiyacımı doldurup evime gidiyorum diyor.
Tamam.
Burada 1000 2800 lirayla doğal gazımı ödeyecek, elektriğimi ödeyecek, çocuğumu okutacak, paramı alacak.
Kısa bir şey söyleyebilir miyim? Kısa bir şey
Abicim.
Bunu da söyler misin?
söyleyebilir miyim?
Bu kadar söylüyorum.
Tamam siz oraya siz bu
Bir saniye. Amca 10,5 euro. Bir bakar mısın? Euro muroyu boş ver.
Ha buyurun.
sigara 10 euro Türk orada.
10,5 euro. Kardeş.
Benzin 2 euro.
10,5 euro.
Siz bunları hesaplamıyorsunuz.
Burada ne kadar benzin? Burada ne kadar oldu?
Siz ya
11 lira.
Abi burada benzin.
Beyefendi, beyefendi.
Kardeşim ev kirası 2000 liradan aşağı kira yok burada.
orada da 2 euro hesaplayın bakayım kaç paraya geliyor?
Bakar mısın?
Abi Türk parasına çevirmeyeceksin ama.
O zaman hayır, buradaki yaşayanlar hepsini Türk parasına çeviriyor.
Ona göre veriyor parayı.
Ona göre ucuz diyor.
Kardeş.
Ama yurt dışında yaşayanları bilmiyorlar.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Orada da harcanış ona göre.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir saniye abi.
Bir saniye. Azerbaycan 10 yıllık ülke. Bizim 1 liramız Azerbaycan'ın 20 lirasıydı. Bugün Azerbaycan'ın 1 lirası bizim 8 liramızdır. Ona göre hesapla. Daha 10 yıllık ülke, biz 100 yıllık
Şimdi
Orayı bir kıyaslayamazsınız.
savaşa giren bir ülkenin 1 lirası bizim 8
Orayla burayı kıyaslayamazsınız.
tabii kıyaslayamayız.
lira.
Siz diyorsunuz ki kıyaslayamayız.
Tabii.
Şimdi Almanya'da nüfusumuz aynı. 84 milyon 84 milyon.
Evet.
Almanya'da asgari ücretle çalışan yüzde kaça tekamül ediyor biliyor musunuz?
Kaça?
1.7. Türkiye'de yüzde 43 asgari ücretle çalışan.
Abicim siz orayla burayı niye kıyaslıyorsunuz?
Bak ya bir kıyas, siz kıyaslıyorsunuz, biz kıyaslamıyoruz.
Hayır biz kıyaslamıyoruz. Ben gerçeği söylüyorum ben.
Gerçeği siz orada diyorsunuz ki demin oranınki elbette oranınki orayla. Şimdi 1500 orada devlet
Oraya asgari ücreti bir dakika 1500 euro. İki oda ev tut olsan 700-800 euro. Senin bu yiyeceğin var, sigaran var, araban varsa masrafı var. Ne kalıyor? Aynı kalıyor bura gibi, aynı.
Kalır. Orada
Hesaplasanız öyle.
Abi kötüyse neden orada duruyorsunuz?
devlet yardım ediyor.
Buraya gelin.
Orada Alman hükümeti
Türkiye'ye gelin.
Bacım bak ben 74'te gittim. 5 yaşındaydım benim gittiğimde. Tamam biz o zamanlar gittik, babamız götürdü işçi olarak kendisi gitti. Bizleri de götürdü yanında. Onunla ne alakası var şimdi?
Orayı savunuyorsunuz ya bize.
Hayır ben savunmuyorum. Ben buna
Hayır, Türkiye'nin iyi olduğunu iddia ediyorsunuz ya, o yüzden diyorum.
savunma değil bizim.
ya ben buradaki vatandaşları da iyi bir anlıyorum yani. Zor geçinmesi zor. Ben de kötülemiyorum yani.
Burada kaç?
Evet.
6 mı 7 mi öyle bir şey.
Yok, %2,5'tan %5'e çıktı.
Burada kaç? Burada kaç? 4 civarında. Ha 5 tamam. Şimdi burada kaç? Sokaktaki enflasyon kaç biliyorsun?
Bilmiyorum ben duyduğuma göre
%45.
O TÜİK'inkini boş ver.
%20 mi ne dedi?
TÜİK'inkiyle başlaya manava gir, bakkala gir, TÜİK'inkiyle karşılaştır. %22'nin, %50'nin üzerinde şu andaki enflasyon.
Peki 4 mü büyük? Almanya'daki 4 mü büyük? Buradaki %50 mi büyük?
Tabii 150 büyük tabii. Ama
Şimdi Alman hükümeti vatandaşlarına yardım yapıyor.
Sonuç açıktır.
Sen o 1500 euro alanlar 1500 euro ile geçindi diyemezsin. Ona hükümet belirli çocuk yardımı bilmem işsizlik yardımı orada hiç çalışmadan geçinenler olduğunu söylüyor. Hiç çalışmadan.
abicim hiç çalışmayanlar, ben arkadaşlarım var, Türkiye'ye bile gelemiyor. Anca geçiniyor. Siz ne diyorsunuz?
Niye gelsin o zaman, niye gelemiyor?
Adamlar 400 euro para alıyor devletten. Çalışmasa. Nasıl geçsin Türkiye'ye?
Çocuk parası bilmem. Ay, geçinemiyorsa gelecek abi.
Gelemiyor abicim.
Ulan bak ev
Nasıl gelemiyor ya?
Anlatmayın ya öyle bir şey. Çünkü ben daha iyi biliyorum.
kirasını verir, gaz parasını verir Alman.
Biz orada yaşıyoruz.
Abi ben burada geçinemiyorsam, eğer Almanya'da duruyorsam bir şekilde giderim hükümetten yardım alırım, giderim memleketime. Almanya'ya giderim. Niye orada duruyorsun madem? Niye duruyor?
Adamlar çalışmayanlar var, haklısın. Ama buraya gelse adamlar orada doğmuş büyümüşler. Oraya alışmışlar yani.
Abi doğrusun büyüsün.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Oyun.
Çok sağ olun.
2000 euro alsan.
Askeri ücret olarak geçmiyor ama bu.
Sen ya ben de oradan geliyorum, sen de oradan geliyorsun.
Tamam, nerede ortalığı karıştırma abicim ya.
Ama doğruyu
2000 euro nerede askeri ücret? Göster bana.
3000 lira alayım diyorsun, 3000 lira alayım diyorsun.
Anlatmayın ya.
Sen 2000 liradan da geçinirsin orada.
Göster bana.
Kardeşim ben de orada gelirim. Gel, niye kaçıyorsun?
16 kaç?
Bir yok, yürürlüğe girdi. 2002'de 2000'de girdi değil mi?
Evet.
Gelip kart basın bir kahve içiyordun.
Evet.
Kaç içiyordun? 50 sente diyelim.
Evet.
20 sene aradan geçti. Şimdi kaç içiyorsun?
Gene 40 sent.
Aa, niye zam gelmiyor?
Ama bu firmalara bağlı abicim.
Bir dakika. Peki burada bir insan bir kahve içse 20 sene önce kaça şimdi kaça içiyor?
Bizim
Sen kardeşim bak bak.
firma o şirketle anlaşıyor.
Bak bak.
İşçilerine ucuza veriyor.
Bak bak ben sana bir şey daha söyleyeyim. İsim ne senin?
Yalçın.
Yalçın Bey. Sen 2000 lira, 3 lira diyorsun da 2000 lira maaş alsan bile oradaki en zenginle aynı şeyi yiyebiliyorsun. Bir kilo eti 10 liraya alabiliyorsun.
Evet.
Standartını giyinebiliyorsun. Aileni geçinebiliyorsun. Yani bunlar niye söylüyorum? Çocuğun aynı bir zenginin aynı çocuğun okuluna gidiyor. Aynı eğitim alıyor. Aynı haklara sahip. Yani bunları konuş. Sen şimdi gelip de Almanya'dan buraya bir yapma.
Ya ben burayla bir ben öyle bir şey demedim.
Ben de oradan geliyorum, sen de oradan geliyorsun.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Orayla burayı kıyaslamadım.
Tamam ama orada gene de bak etini yiyorsun, tatlını yiyorsun, buzdolabın dolu.
Şeyimiz iyi. Evet.
Burada devlet yok.
Beyefendi bak size bir şey daha söyleyeceğim.
Çalışıyorsan çalışıyorsun.
Beyefendi, size bir şey diyebilir miyim? Gelin.
Hayır bak bir şey.
Şöyle bir gezelim.
Hayır hayır.
Kim bak ablayı dinleyelim abi bir saniye bir ablayı Ya lokantayla ne alakası var ya?
Bir dakika dinle. Lokantalara gidelim bakalım. Ya adam millet para.
Ya bu yemesin mi?
Bu insan hiçbir şey yemesin. Bunlar aç ölsün bunlar. Öyle mi?
Hayır, madem diyorsunuz durumu iyi,
Bir çorba mı içemeyecek bu insanlar ya
Bakın.
durumu iyi değil
artık?
Hayır bakın.
diyorsunuz.
Sen anlamıyorsun ya. Vallahi sen anlamıyorsun.
Merkel bakın Merkel hükümeti
Anlıyorum ben.
Hayır anlamıyorsun.
bakar mısın? Merkel hükümeti bıraktığında Almanya'da kişi başına milli gelir 45 bin euro. Şu anda Türkiye'de kaç bin euro?
8000 euro. 7500 euro. Siz Almanya'yı kötülüyorsunuz. Kişi başı milli gelir 45 bin euro.
Ben Almanya'yı kötülemiyorum ki.
Ben
kötülemedim ki.
Zor diyorsunuz.
Bak
Zor diyorsunuz orada yaşamak.
Orada asgari ücret çalışanlara da zor geçim var.
Tamam da gene ama geçiniyorlar.
Zor değil
Burada orada asgari ücretle çalışan ne kadar var? Burada %50'si neredeyse asgari ücretle geçiniyor.
Abi
Sizin orada kaç dilim? Sizin orada kaç dilim asgari ücretle geçiniyor?
Kaç diyeyim?
%7.
Fazla fazla abi.
2. Almanya'da %2 asgari ücretle bile değil. 1.7.
Yani 100 kişiden 2 kişi asgari.
Yok yok, alakası yok. fazla fazla.
Bak burada her gün zam.
Tam şeyini bilmiyorum da fazla.
Her gün zam. Her gün zam.
Lütfen tartışmayalım.
Benim memleketimden beni kovacaksın.
Beğenmiyorsun, beğenmiyorsun. Beğeneceksin.
Oğlum biz olanı konuşuyoruz, olanı.
Millet ona veriyorsun, ona veriyorsun, milleti birbirine düşürüyorsunuz ya. Ayıp ya.
Düşürmüyor, doğru. Haklı. Sokağın sesini duyuracak.
Ya tamam, siz ne yapacaksınız?
Ben dün memur maaşıyla, memur maaşıyla okuttuğum çocuklar emekli maaşıyla bakıyorum.
Milleti birbirine düşürmeyin. Onu demiyorum ben.
Neyi savunuyorsun sen?
Ben sana- Ben diyorum milleti birbirine düşürmeyin ya.
Abi bir saniye.
Gidip onun bunun ağzını gelip burada satıyorsun.
Kimin ağzını
Lan millet aç, perişan.
Niye?
Lan benim okuttuğum üniversite çocuklar evde yatıyor.
Çalış, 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 çalış.
Memur maaşıyla
Ben çalışıyorum.
Ben çalışamıyorum.
Çalış.
Ben inşaat işçisiyim, iş bulamıyorum.
Bunlar bu milleti katil eder ya.
İş çok.
Bırakın bunları ya.
İş çok.
100 lira benim neyime yetecek?
Ne 100 lira? Antalya'da amele yemesi 150 lira. Nerede?
Ya nerede?
Siktir sen git lan memleketten.
Nerede? Bana iş bul gideyim çalışayım.
Terk edin bu memleketi. Bu memleketin sahibi bu millet.
Abi lütfen.
Kim? Ben de
Bu millet.
Abi lütfen. Abi Bağırmayalım lütfen.
Kim?
Siktir git diyorsun. Lan kime siktir git diyorsun?
Abi.
Bak beğenmeyen gidecek.
Lan bu memlekette ben askerlik yaptım.
O kadar basit. Arkadaş beğenmeyen gidecek.
Teknikerlik yaptım, yol yaptım.
Beğenmeyen, beğenmeyen diyorum. Beğenmeyen.
Okul yaptım. Kavat. Kime çık git diyorsun?
Bu her gün siz aynı şeyi Milleti, sen böyle diyorsun, o öyle diyor.
Ne yapıyoruz?
Neyi savunuyor ya? Bu neyi savunuyor bu?
Ya bu diyor Türkiye'de her şey çok güzel. Biz Adam diyor beğenmiyorsan siktir git.
Ya.
Bir de hakaret ediyorsun sen. Ben kimseye hakaret etmiyorum. Siktir diyemezsin adama ya. Arkadaşım beğenmiyorum. Bak ülkesini ya yaşadığı
herkesin malı.
Yaşadığı ülkeyi beğenmeyen gider.
Yaşadığı ülke nereye gidecek? Nereye? Nereye? Nereye gidecek? Onu göster bana.
Almanya'yı, Fransa'yı
Almanya mı alıyor seni? Seni siktir ediyor Almanya. Daha ne alacak Almanya? Almanya sana mı bakacak? Aca mı bakacak Almanya?
Oğlum bok yiyenin boku yenmez.
Yürü.
Git.
Abi.
Terbiyesiz herif.
Tamam. Hiç gerek yok.
Yavrum bokunu ye gelip bu da gavur savunuyor.
Neyini övüyorsun bu ülkenin ben?
Sağlığından olmayın böyle şeylere, provokatörlere.
Para verdi konuşturuyorlar.
Ya öyle bir şey yok.
Neyini savunuyorsun ya?
Şerefsize bak, bizi bizim ülkemizden kovuyorlar. Bizi bizim ülkemizden kovmayı düşünebiliyorlar. Kimse bunu yapamaz. Hiç kimse. Bu memleketi bu duruma düşünenler de yapamaz. Yapamayacaklar. Burada konuşursan katil olursun. Doğruları konuşamazsın. Hoşça kalın.